Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, sipariş vermiştik. Ürün siparişimizi bugün kargo tarafımıza teslim etti. Ee, kutuyu hep birlikte açacağız arkadaşlar. Kutudaki ürünler doğru mu gelmiş, eksik mi gelmiş sizlere göstereceğim. Etiketi kopardım arkadaşlar. Videoda görünmesini istemiyorum ama kargoyu huzurunuzda, hatta şöyle dikkat ederseniz ilk defa açacağım. Bu e, kargonun kendi poşeti. Sağlamlığına bakabilirsiniz. Sadece içindeki fişi çıkarttım arkadaşlar. Şimdi koli bandımızın şurasından makas yardımıyla yırtıyorum. Ondan sonra şu köşesinden de yırtıyorum. Gerçekten o kadar fiyatlar oynak ki pahalı mı aldım, ucuza mı aldım çözemedim. Yaklaşık burada arkadaşlar indirimler dahil yedi yüz elli milyonluk ürün var. Yani sekiz yüz milyonun üzerinde bir para tuttu. Artı indirim, artı kargo bedeli düşürelim derken yedi yüz elli milyonun sepeti tamamlamak zorunda kaldı. Umarım firma ürünleri doğru ve eksiksiz göndermiş. Arkadaşlar bunlar şu şekil yerleştirmiş poşeti. Ee, hatta poşeti açalım. Tek tek hem göstereyim hem de ürünleri de belki ihtiyacınız olan vardır. Bu tarz ürünler sipariş vermek isteyenler vardır. Çünkü gerçekten amatör uğraşan arkadaşlar, kendimden biliyorum. Neyi nerede kullanacağını bilmediği için özellikle doğal gaz tesisatı, eğer özellikle kalorifer sistemi ile uğraşacaksanız, yani evinize kendi kalorifer sisteminizi kendiniz kuracaksanız, e, gerçekten bazen neyi nerede kullanacağınızı bilemiyor olabilirsiniz ve sürekli sipariş vermek zorunda kalabilirsiniz. Arkadaşlar bu T harfidir. T'lerimiz bunlar. Gördüğünüz gibi. Ee, bu arkadaşlar şöyle ismini bulmaya çalışıyorum. Amatörüm. İsmine erişemedim. Bu arada telefondan bakmaya çalışıyorum. Maşon galiba. Maşon değil, pardon arkadaşlar. Maşon değil. Redaktör müdür? Tam olarak bilmiyorum arkadaşlar. Ama maşon olmadığı kesin. Ee, neyse arkadaşlar, isimlerini tek tek sayamayacağım. Çünkü amatörüm ve amatörümlüğümle sizleri yanıltmak istemiyorum. Redüksiyonmuş arkadaşlar bu.
Gördüğünüz gibi. E, yirmi beşi yirmiye dönüştüren redüksiyon arkadaşlar. Bu parçalar lazım olacak kalorifer sistemlerinde kullanıyorsanız. Arkadaşlar ben hata yaptım. Ee, şu şekil dirsek aldım. Sizlere tavsiyem o tarz dirsekler almayın arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam e, vana kullanacaksanız şu tarz dirsekler almanızda yarar var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aksi takdirde bu dirseği e, normal vananızda kullanamazsınız. Bu ancak araya bir e, ismini unuttum arkadaşlar. Neyse sonra yani araya bir e, parça eklemeniz lazım. Aksi takdirde bunu direkt olarak kullanamazsınız. Yani bu birazcık hatalı sipariş oldu bunlar. Maşonlarımız bunlarmış arkadaşlar. Bu arada T'lerimiz şöyle. Dirseklerimiz. Bunlar da arkadaşlar e, özellikle e, pompadan gelecek bağlantı aşamaları içindir. Şöyle poşetimizin içini gösterelim. Ondan sonra bakalım kargo kutumuzdan neler çıkıyor arkadaşlar. Satıcı firma bunları da bu şekilde düzenlemiş. Poşeti yırtacağız. Bunlar küresel vana arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İki çeşit vana aldım. yirmi beşe ve yirmiye. Şunlar yirmi beşlik galiba. Tekrar arkadaşlar yine bağlantı aparatı ama dediğim gibi vananın e, yuvası bu şekil olmazsa işinize yaramaz, bilginiz olsun. Yani genelde bunlar e, araya parça koymak zorunda. Dirseklerimiz arkadaşlar yirmi beşlik ve yirmilik tarzlı dirsekler aldık. Şöyle bakıyorum. Bakalım içinden daha ne çıkacak. Tekrardan yine pompada ve e, tabii ki kullanacağım sisteme bağla, bağlantı noktasında kullanacağım parçalarımız. Bunlar da arkadaşlar duvar montaj kelepçelerimiz. Bunlardan hem ikili hem tekli. Artı arkadaşlar bunlar e, yirmi beşlik ve yirmilik ve tekli ve çiftli olarak var. Bunlar da e, bizim borunun, yani kullanmadığımız boruların kapağını kapatmak için, ısıtarak kapatmak için kullanılan parçalarımız. Evet arkadaşlar, bakalım başka ne çıkacak poşetimizden. Şöyle bakıyoruz poşet.
Çok fazla dirsek aldım arkadaşlar. Özellikle tesisatınızda yirmi beş e, kullanıyorsanız, yani yirmi beşlik boru kullanıyorsanız yirmi beşlik dirseklere çok aşırı ihtiyacınız olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. T'lerde ara sıra ihtiyacınız olur. Ama özellikle T'lerde şunu tavsiye edeyim arkadaşlar. Sonradan e, hele ki sizler peteğinize ince boru taşıyacaksanız, yani yirmilik boru taşıyacaksanız inegal denilen bir boru T harfi var arkadaşlar. Onu bulmaya çalışıyorum. Umarım onu göndermiş satıcım. Henüz bulamadım arkadaşlar. Bunların arasında yok. Acaba bunların arasında var mı? Onu da sizinle paylaşayım. O inegal T harfi arkadaşlar. Gerçekten bulamadım. Evet, işte burada arkadaşlar. Ee, bu T harfi arkadaşlar yirmi beşi yirmiye dönüştürüyor. Bilginiz olsun. Yani bu T'den farkı görüyorsunuz. Bu yirmi beşlik T, bir de yirmilik T'lerimiz de olması lazım aslında. Onu da sizlere göstereyim aradaki farkı. Yani e, şurada bu yirmi beşlik boru arkadaşlar. yirmi beşlik borumuz buraya giriyor. Hatta şöyle tekrar boruyu, ince boru kesmiş miydim? Onu da sizlere göstereceğim. Ama maalesef şu an elimin altında uzunlamasına var. Bu da yirmi beş, yirmilik boru arkadaşlar. yirmilik borumuz P T örnek olarak yirmi beşlikten e, yirmiliye P T çıkış yapmak istediğimiz zaman şu yirmi beşlik, yirmi beşlik T'miz de uyumlu. İnnegal T arkadaşlar diye geçiyor. Bu da yirmilik ağzı bu şekilde taktığınız zaman yine yirmi beş olarak devam ediyor. Yani e, özellikle ince boru P T'ye giriş yaparken ince boru daha kolay olacak. Ama tesisatı döşerken yirmi beş ve üstü daha mantıklı. Yani suyun daha hızlı bir şekilde akması açısından. E, illegal T olarak geçiyor arkadaşlar. Farkı da gördüğünüz gibi. Şöyle hatta göstereceksem. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar da T ve inegal T'lerimiz. Bakalım başka neler çıkacak buradan. Satıcı firma gerçekten çok dağınık yollamış. Ee, dediğim gibi bunlar da arkadaşlar kör tıpanın eritilen hali. Yine yirmilik, yirmi beşlik iki çeşit. Tekrardan dirseklerimiz. Dirsekler arkadaşlar gördüğünüz gibi yine yirmi beşlik, yirmi beşlik, tekli ve çiftli. Ama şunu arkadaşlar şu şekil e, üçlü de yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Bunlar geçirmeli. Şu tırnaklarını görüyorsunuz. Tırnaklarından yani sayı arttırabilirsiniz. Size kalmış. Ama benim ihtiyacım tekli ve çiftli olduğu için e, iki çeşit yirmi beşlik ve aynı zamanda iki çeşit yirmilik siparişi verdim. E, artı arkadaşlar bu yarım e, dirsek yirmilik ve yirmi beşlik yine. Bu da herhalde bizim dirseklerimizin contaları arkadaşlar göndermiş satıcı sağ olsun. Şu bunların contaları arkadaşlar.
Benim korkum şuydu. Contasız mı gönderecek diye. Sağ olsun düşünmüş. Göndermesi güzel bir incelik olmuş. Yalnız şunların galiba contalarını göndermemiş gibi görünüyor. Umarım yanılıyorumdur. Şöyle bir bakalım. Bunun yok. Şurada yoksa varmış conta ama ötesi yok arkadaşlar. Şunun var mı acaba? Şuna bir bakalım. Bunlar e, conta olmadan olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Su kaçırır. Evet, bunda da var büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Conta önemli. Bağlantı yapabilmeniz için. Bakalım poşetimizden başka ne çıkacak. Hepsi arkadaşlar çok aşırı e, bunlara ihtiyacım olmayacak ama yine de ne olur ne olmaz bulunsun dedim. Çünkü e, seksen liraya yakın bir kargo maliyeti çıkartıyordu satıcı firma karşıma. E, bunlar da bazı yerlerde bazen lazım olabilir. Ama özellikle size tavsiyem gerçekten aşırı dirsek kullanacaksınız. Sizler tesisat yapıyorsanız arkadaşlar e, dirseklere aşırı ihtiyacınız olacaktır. Yalnız sizler şöyle bir vana kullanacaksanız vanayı da göstereyim size arkadaşlar. Şu sizin işinize yaramayacaktır. Şurada işinize yarar ama e, asıl vanamızın girişi burası arkadaşlar. Yani e, su bağlantısının olacağı nokta burası. E, peteğe giren noktamız da burası. Bu peteğe sabitlenecek ve tabii ki e, şunu şuraya sabitleyemeyiz. İçi vidalı. Dediğim gibi şu tarz bir e, vidalı, dış dişli vidalı dirseğe ihtiyacınız var. Sizler vananızı peteğe, yani daha doğrusu ilk önce boruya, şu şekil boruya montajını yapacaksınız. Sonrasında zaten bu kendiliğinden bu çıkan bir maşon diyelim biz bunu arkadaşlar. Arkadaşlar isimlerini bilmiyorum, affınıza sığınıyorum. E, sürçülisan ediyorsam gerçekten burada bilerek değil. Ben amatörüm. Kendi ev tesisatımı döşemek istedim. Ve amatörlüğümün de e, faturası bana kabarık oldu. Yani isimlerini yanlış telaffuz ediyorsam e, affınıza sığınıyorum. Sizler yorumlarda düzeltebilirsiniz. Maksat amacımız bilgiyi paylaşmak. Bu zaten direkt arkadaşlar bizim peteğe takılan e, parçamız, aparatımız sonradan vidalanacak. Bu arada arkadaşlar size tavsiyem, bunları takmak için de şu tarz bir alyan anahtarı ihtiyacınız var. Baya geniş bir alyan anahtarı. E, normal anahtarlar buna sığmıyor. Yani dar, e, küçük geliyor. Büyük kalınca bir alyan anahtarı kullanmanız lazım. Bu parçayı e, sizler e, peteğe takmak için. Aksi takdirde takmanız çok zor olacak. Artı dediğim gibi arkadaşlar şu parçadan ihtiyacınız olacak. Benim gibi bu hataya düşmeyin, bu parçayı e, çok nadir kullanırsınız. Yani şuraya kullansanız da bir anlamı yok. Zaten bu peteğe giriyor. E, belki iade ederim. Bakalım duruma bakacağız arkadaşlar. Ama dediğim gibi bu parçaya ihtiyacınız var ve bu parça buraya montajlanıyor. Evet dostlar. Bakalım başka bir şey kutumuzda kaldı mı? Hayır arkadaşlar. Ee, şöyle tekrardan göstereyim. Ürünlerimiz bunlar. Ürünlerimizin maliyeti Kargodan sıyrılmak için yedi yüz elli T L'lik bir sepet yapıldı. Tabii ki kargo dahil sekiz yüzün üzerine çıkıyordu. yedi yüz elli T L'lik bir sepet yaptık. Sadece bu görmüş olduğunuz bu parçalar maalesef dolar sayesinde bu fiyata alındı arkadaşlar. Dolar tırmandıkça her şey ateş pahası. Ucuza mı aldım, pahalıya mı aldım takdiri size bırakıyorum. Eksik mi değil mi tek tek kontrol etmek zorunda kalacağım. Umarım satıcı firma doğru ürünü göndermiştir. Listeye bakıp ondan sonra kontrol edeceğim. Evet dostlar, sürçülisan ettiysem affınıza sığınıyorum. Yeni bir videoda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın ama lütfen abone olup yorumlamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın dostlar.